Evet. Evet. Şimdi 5. ünitenin ünite testini çözeceğiz. Evet Egeciğim, başla bakalım birinci soruyla. Önce İngilizce okuyalım Egeciğim.
I blah blah my teeth and go to bed at night.
Evet. Ne koyacağız boşluğa?
Brush.
Brush değil mi? Ne diyor burada? I brush my teeth and go to bed at night.
Diş fırçalamak.
Evet, ben ne yaparım?
Ben
Evet, söyledin zaten. Dişlerimi fırçalarım ve ne yaparım go to bed?
dişlerimi fırçalarım. Yatarım.
Yatarım. At night. Ne zaman?
8.
Efendim?
8.
8 mi? 8 demiyor. At night diyor. Ne demek at night?
At night.
Evet, var mı bilen?
Öğretmenim.
Söyle Belinay.
Akşam.
Akşam mı? Evet. Enes?
Gece.
Gece değil mi? Gece. Ben ne yaparım? Dişlerimi fırçalarım ve yatarım diyor. Ne zaman? Geceleyin değil mi? Aferin.
Öğretmenim, ben yanlışlıkla çıkmışım da geri bağlandım.
Tamam, sıkıntı yok Fatma Nur. Geldin tekrar. Hemen devam edelim. Şimdi Ege'den sonra kim vardı? Fatma Nur vardı. Fatma Nur, hadi bakalım. Önce İngilizcesini okuyalım.
I wake up early in the morning.
Evet. I wake up early in the morning.
Ama söyledi.
Aferin, doğru yaptın. Early ne demek biliyor muyuz arkadaşlar?
Hayır.
Öğretmenim, bilmiyoruz galiba.
Bilmiyoruz.
Öğrenmedik.
Yazın bakalım. Erken demek. Erkenden. Erken. Fatma Nur, wake up'ı biliyorsun. Wake up neydi?
Wake up, uyanmak.
Çok güzel. Ben ne diyor? In the morning. Evet.
Ben sabah kalkarım.
Uyanırım değil mi?
Uyanırım yani.
Ne zaman uyanırım?
Sabah.
Yok, doğru. Sabah uyanırım diyor da early erkenden uyanırım değil mi?
Erkenden uyanırım.
Aferin sana. Evet. Fatma Nur'dan sonra Kutay'dayız. Kutay'ım, hadi bakalım. Hangisi yanlış diyor Kutay?
Öğretmenim, C şıkkı.
C. Ne demesi lazım? Doğrusu ne olacak bunun? What time is it?
4 o'clock.
4 o'clock demesi lazım değil mi? Aferin sana. Devam edelim şimdi. Enes, sendeyiz. Hadi oku bakalım önce İngilizcesini. What do you do in the evening?
What do
Bir dakika, ben okuyayım istersen sen beni tekrar et Enes'im. What do you do in the evening?
you do in the evening?
Aferin sana. I
I play chess with my brother.
With my brother. Çok güzel. Aferin sana. What do you do in the evening ne demek Enes?
Sen ne oynamayı seversin?
Oynamayı mı?
Ay öğretmenim pardon. Sen akşam ne oynamayı seversin?
Akşam ne oynamak mı? What do you do?
Evet öğretmenim.
Akşam ne yaparsın diyor, değil mi? Akşam ne yaparsın diyor. Evet, ne yaparım ben?
Satranç oynarım.
Kiminle birlikte?
Kardeşimle.
Aferin sana, erkek kardeşinle, değil mi? Evet. Enes'ten sonra Belinay'dayız. Belinay, hadi bakalım.
Öğretmenim A.
Doğruları şimdi get neyle eşleşir yapalım.
Öğretmenim birincisi
Get söyle.
get dressed'le.
Get dressed. Get dressed. Evet.
Have breakfast.
Have breakfast. Çok güzel. Wash.
Wash face.
Güzel. Hangi şekil ortaya çıktı?
A.
Aferin sana. Şimdi bunların Türkçelerini de söyleyelim istersen. Get dressed ne demekti?
Giyinmek.
Aferin. Have breakfast.
Kahvaltı yapmak.
Çok güzel. Wash face.
Yüzünü yıkamak.
Aferin. Aferin Belinay'ıma. Evet. Egeciğim tekrar sendeyiz. Hadi bakalım. Önce İngilizcesini okuyalım. I wake up at 7 o'clock. Devam et bakalım. Yani devam et dedim. Bir tekrar et benim dediğime. Hadi Egeciğim.
I wake up at
I wake up. Up. I wake up
I wake up at 7 o'clock.
7 o'clock. 7 o'clock. And
And I have a shower
shower every morning.
every morning.
Güzel. Evet, hangisi olacak? Resme uygun gelen ifade hangisi?
Öğretmenim bir.
Daha doğrusu bu ifade uygun gelen resim B. Çok güzel. Burada ne diyor? Ben evet ne yaparım?
Ben öğretmenim kalkarım.
Kaçta uyanırım?
7
Çok güzel. 7'de ve ne yaparım?
ve banyo
Duş alırım diyor, değil mi? Every morning ne demek biliyor musun Egeciğim?
bilmiyorum öğretmenim.
Bilen var mı? Every morning? Bilmiyorsunuz. Yazın bakalım. Her sabah demek. Biliyor musun Enes? Göremedim.
Evet öğretmenim.
Her sabah. Her sabah. Yazın bakalım. Every her demek. Her sabah ne yaparım ben? Saat 7'de uyanırım ve duş alırım diyor, değil mi? Evet. I wake up at 7 o'clock and I have a shower every morning. Şimdi devam edelim. Evet, Ege'den sonra Fatma Nur. Hadi bakalım. What time is it?
What time is it?
Hangisi bunun cevabı olabilir?
A. It is 6 o'clock.
Aferin sana. Aferin sana. Hemen devam edelim. Evet, Kutay sendeyiz.
D şıkkı.
Bir dakika şimdi. I have dinner okur musun İngilizcesini?
I have dinner blah blah 7.
Direkt yerleştir istersen. Yerleştir.
I have dinner at 7 in the evening.
Hı. Aferin sana. Ne diyor burada?
Ben ailemle birlikte
Ailemle birlikte demiyor. O resme bakma sen, bunu söyle. Ben ne yaparım?
Ben
Evet. Have dinner. Hadi Kutay'ım. Evet, kim söyleyecek? Belinay, ne demek have dinner?
Yani akşam yemeği.
Akşam yemeği yerim diyor, değil mi?
Evet.
Evet. Saat kaçta Kutay'ım?
7'de öğretmenim.
Çok güzel. Ne zaman? In the evening.
Sabah.
In the evening. Akşam yemeği. In the evening ne demek?
Akşam.
Akşam değil mi? Güzel. Şimdi bir daha çevirelim. Akşamleyin saat
Akşamleyin saat 7'de
7'de ne yaparım? Have dinner. Hadi Kutay.
yemek yerim.
Akşam yemeği yerim değil mi? Evet. Devam edelim. Şimdi Kutay'dan sonra kimdi? Enes. Enes sendeyiz. Hangisi yanlış Enes? Yanlış oku istersen direkt.
Öğretmenim doğru, doğru, yanlış, doğru.
Hangisi yanlış? Yanlış cümleyi oku.
Öğretmenim, I go to school at night.
Niye yanlış o?
Öğretmenim gece soruyor. Ay, gece, gece gidiyor
Aynen gece nereye giderim diyor.
okula.
Gece okula gidilmez değil mi? Aferin sana. Evet. Şimdi bu şekilde. Şimdi bir sonrakine geçelim. Evet. Enes'ten sonra Belinay'dayız. Belinay'ım hangisi yanlış?
Öğretmenim C.
C. Oku bakalım. Doğrusu ne olacak? Onu sorayım ben sana. Doğrusu ne olacak?
It is 6 o'clock.
Aferin sana. Değil mi? Burada 7 o'clock demiş. Aferin. Evet. Belinay'dan sonra arkadaşlar Ege'deyiz. Ege'cim
Verilenlere göre cümleyi tamamlayan seçenek hangisidir? I at 9 o'clock
direkt yerleştir. Yerleştir. Yerleştir.
watch TV. I watch at 9
Güzel. I watch TV at
8 o'clock. Night.
8 o'clock. Çok güzel. Ben ne yaparım? <clears throat>
Ben televizyon saat 8'de izliyorum.
Aferin. Saat 8'e televizyon izlerim değil mi? Çok güzel. Hemen bunu da gösterelim cevabını şöyle. Tamam. Evet. Son sorumuz. Kimdeyiz şimdi? En son Ege yaptı. Fatma Nur sendeyiz.
Öğretmenim ben.
Hadi bakalım.
I blah blah my face in the morning.
Direkt yerleştir. Yerleştir Fatma Nur.
C.
Yok.
Wash.
Şöyle okuyarak. I wash. Devam et.
I wash my face in the morning.
Face. My face. Face.
My face in the morning.
Evet. Güzel. Ne diyor burada?
Ben yüzümü yıkarım.
Ne zaman?
Yani sabah.
Sabahları. Aferin.
Ben sabah yüzümü yıkarım.
Sabahları ben ne yaparım? Yüzümü yıkarım. Aferin. Hepinize aferin diyorum. Üniteyi gayet güzel anlamışsınız. Evet. Well done. Congratulations. Tebrikler.